Herkese yeniden merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yani bildirim geldi, odağım gitti. Ama sonuç olarak hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan gördüğünüz üzere sizinle birlikte YKS tercih listemi inceleyeceğiz. Normalde bu videoyu daha erken çekecektim. Yani aslında erkenden kastım şu, daha erken yayınlayacaktım. Fakat bir anda tercihler açıklandı. Yani bu gerçekten ÖSYM niye hiç takvimine uymaz. Hep erken falan açıklar. Neyse, sizinle paylaşmak istedim ve sonunda veya ortada bir yerde de söyleyebilirim. Şimdi direkt sona sararsınız. Kazandığım üniversiteyi söyleyeceğim size. Siz de benim gibi bence şok olacaksınız. Hazırsanız videoya geçelim. Bu videoyu çekerken bize Simbat tuzsuz çekirdek ve Coca-Cola eşlik edecek. Çünkü etmiyor. Bir dakika, ben bir tabak bir şey alayım. Bunları atmam lazım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bu sene YKS'ye biraz öylesine girdim. Ama bundan şey de bu arada öylesinden kastım da şöyle. Hani içimde ukde kalmıştı. Paramedik olmayı çok istiyordum. Ama ilk senemde kazanamadım. Yani kazanamazdım çünkü hiç çalışmadım. İkinci senemde biraz çalıştım. Sonra pandemi girdi araya. Her şey boka sardı. Bıraktım. Bırakmadım aslında, çalıştım ama olmadı. Sonra ben istemediğim bölümü okudum. Mezun oldum bu sene. Dedim tekrar ben içimde kalmış. Buna gireceğim. Neyse girdim. Sıralama 2020'den daha düşük geldi. Şaşırdım ben de. Ama puanım bütün paramediklere yetiyordu. Kaçı paramedik? Dedim aa bu sene alıyorum. Ama sonra sıralamamı gördüm, dedim ne olacak? Neyse ben de kafama göre öylesine bir tercih listesi hazırladım. Şimdi onu okuyacağız. <laughs> Onu inceleyeceğiz. İlk sırada Katü paramedik var <laughs> tabii ki. Çünkü onu istiyorum. Biliyorsunuz. Bu arada Katü paramedikle aramda da 300.000 fark var. Ama ben YKS'ye girdiğim her sene mesela hemşirelik denemiş insanım. 600 bindeyken ben hemşirelik yazmış insanım yani. Olur ya, gelir yani. Belki bir kere kader der ki bu çocuğun yüzü gülsün. Yani olamaz mı? Öyle bir yazmıştım. Ama gelmedi tabii ki. İkinci sırada Bursa Uludağ Üniversitesi var. Yine aynı paramedik. Ama bunu yani o zamanki yazdığım aklımda şu anki aklım bir değil. Biri için yazmışım. Şu an gelse de yani heyecanlanmazdım. Bir önemi kalmadı.
Üçüncü sırada Yalova var. Arkadaşlar Yalova benim 2020'de de 2022'de de top 5'imde <laughs> olan bir yer. Yalova'yı ben fizyoterapi okurken de yatay geçiş denemiştim ama asla gelmedi. Bu sene de anladığınız üzere lafımdan yine gelmedi. Yalova'yı da Serhat için yazmam. Serhat şu an Fransa'da. Muhtemelen bu videoyu izlemiyor ama Serhat benim internetten tanıştığım çok yakın arkadaşım. Yani Fransa'ya gittikten sonra çok yakın olamadık. Ama gene de seviyorum onu. Bir gün mutlaka buluşacağımı düşünüyorum ona. Dördüncü sırada Trabzon Üniversitesi var ama Trabzon Üniversitesi yani bana 2 saat uzaklıkta falan. Muhtemelen gelsin nasıl gideceğim diye düşünürüm. Yani büyük ihtimalle gitmem herhalde. Bu arada benim tercih listemin sıralaması sıralamama göre ama bu şöyle yani anladınız. Yani birinci şeyde en yüksek, 24'te en düşük olan yer var. O şekilde yaptım. Son anda değişecektim ben bunu ama sonra bir baktım ki dediler tercih şeyi doldu süresi. Allah'tan ki bunu yapmışım. Bunu bile unutsaydım açıklaydım. Neyse 5. tercihime Balıkesir Üniversitesi yazmışım. Bu da bildiğiniz üzere o konumlara yakın diye ama artık yani bir önemi kalmadı. Değer verene değer veriyoruz. Diyerekten 6. sıraya Gümüşhane Üniversitesi'ni çat diye yapıştırmışım. Gümüşhane Üniversitesi gerçekten benim yakın bırakmıyor arkadaşlar. Bazen kaderim olduğunu düşünüyorum. Telefon numaramın sonu 29, Instagram kullanıcı adım eskisi 29, e-postamda 29 var. Ve bunlar Gümüşhane alakası olmadığı zamanlarda olan şeyler. Neyse. 7. sırada Giresun Üniversitesi var ama ikinci öğretim yazmışım. Çünkü bu arada Balıkesir de ikinci öğretimde. Bunların ne deniyor? Örgün eğitimleri çok yüksek. Ölü tercih olmasın diye onları sildim. Altları daha düşük yerlere yazdım. Bakın akıl. 8'de Bayburt Üniversitesi var. 9'da Gümüşhane Üniversitesi ama Kelkit olanı var. Kelkit olanı. <laughs> Kelkit ilçesinde olanı var ve Kelkit'i asla bilmiyorum. Ben Gümüşhane merkezdeyim. Bakayım kaçtan gidiyoruz. 10. sırada da Şiran var. Gümüşhane Şiran. Ben ilk fizyoterapiyi Şiran'da kazanmıştım. Sonra yatay geçiş yaptım. Hiç Şiran'a gitmedim. Bilmiyorum. Ama o paramedik olduğu için, istediğim bölüm olduğu için bunu yazmışım. İyi de yapmışım yani. Sonra 11'de Gümüşhane Üniversitesi merkez olanı var. Bunu da ikinci öğretimde yazmışım. Benim bütün Gümüşhane paramedik okuyan arkadaşlarım ikinci öğretimde. Ben de yazdım yani. 12'de de Artvin var.
Yani Artvin Çoruh Üniversitesi. Hiç bilmem nasıl bir yer. Derken 13. sıraya Ardahan yazmam. Ardahan Posof Meslek Yüksekokulu. Ama benim için şeyin önemi yok arkadaşlar. Ama işte orada okunur mu? İşte daha doğumu, işte orada hayat yoktur gibisinden kafalarında insanlar var. Benim için öyle bir şey yok. Ben tamamen okuduğum bölüme odaklıyım. Bir üniversiteyi İstanbul'da da okurum, Hakkari'de de okurum. Benim için hiç fark etmez. Ben oraya orospuluk yapmaya gitmiyorum. Ne demiştim? 14'te Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. 15 Muş Alparslan Üniversitesi. Bunlar bu arada Ardahan, Ağrı, Muş ikinci öğretim. Pardon, örgün öğretim. Ondan sonra ikinci öğretimlere geçiyoruz sırada. Bayburt Üniversitesi'nin ikinci öğretimini yazmışım. 16'ya 17'ye de Gümüşhane Kelkit'in ikinci öğretimini. 18'de Gümüşhane Şıran ikinci öğretimi yazmışım. 19'da da Kafkas Üniversitesi ikinci öğretim paramedik. 20'de artık demişim ki paramedik bu kadar. Bundan daha düşüğü yok. Iğdır Üniversitesi ikinci öğretim paramedik yazmışım. 21'den sonra paramedik kalmadığı için, yani paramedik var da bana hiç yakın değil, artık ölü tercih olmasın diye yeni açılan Sinop Üniversitesi anestezi yazmışım. Anestezi bu arada paramedikten galiba daha yüksek ama çok saçma. Bence paramedik daha da yüksek olması lazım. O 22. tercihimde Gümüşhane Üniversitesi Acil Yardım ve Afet Yönetimi. Bunu lisans yazdım. Niye? İçimde ukde kalan başka şeylerdendir. Çünkü ben 2020'de Acil Yardım ve Afet Yönetimi okuyacağım sanıp tercih listemi böyle donattıktan sonra fizyoterapi kazanan insanım. Şimdi ukde mi bukte mi ne bir şey kalmış yani. Giren çıkmamış. Bunu demişim tekrar bir deneyeyim. Geçen sene de dolmamış zaten. Bunun Türkçesini yazmışım. Bir de bunu Gümüşhane Üniversitesi'nde İngilizcesi de varmış. Ben demişim ki heyecan aramaya gerek yok. Yeterli. Sonra Atatürk Üniversitesi Erzurum. Ameliyathane hizmetleri yazmışım. Ameliyathanede yani sevdiğim için yazdım. Ameliyathane hoş bir yer. Yoksa ayılıp bayılmadım ama ben ameliyathane okuyacağım, ameliyathane okuyacağım. Ameliyathaneyi ben ilk YKS'ye girdiğimde 2019'da istiyordum. Ama sadece galiba yaşlı bakımla şey kazanabiliyordum. Tıbbi sekreterlik. Eczane hizmetleri falan da geliyordur muhtemelen ama ben istemiyordum ama o kadar pişmanım ki yaşlı bakım okumadığıma. Çünkü ya fizyoterapi yaşlı bakımdan daha şey bir şey. İşsiz bir bölüm anladığım kadarıyla.
Son olarak 24. tercihime de Zonguldak Bülent Ecevit Ameliyathane Hizmetleri yazmışım. Bu arada Zonguldak'ı bugün TikTok'ta gördüm. Hastanesinin manzarası o kadar güzeldi ki. Zonguldak gelse üzülürdüm ameliyathane hizmetleri diye. Ama sevinirdim çok güzel bir yer diye. Bakalım belki seneye de tekrar gireyim zaman Zonguldak yazarım. Şimdi arkadaşlar siz bir tahmininizi yazın. Sizce ben hangi üniversiteyi kazandım? Ve hangi bölümü kazandım? Şu an yorumları yazın, ben çekirdeğimi yiyorum. Açıklayacağım ve yorumları yazdıktan sonra beğenip de kanala abone olmayı unutmayın. Hiç beklemediğiniz bir üniversite geldi bu arada. Yazdınız mı? Veya kafanızda tut ama yok, yazın ya, yazın. Evet, açıklıyorum. Arkadaşlar kazandığım tercih, kazandığım üniversite 11. tercihim. Benim vazgeçilmezim. Yabancı olmadığım bir yer. Artık anlamışsınızdır. <laughs> Gümüşhane Üniversitesi. <laughs> Tekrardan Gümüşhane Üniversitesi'ni kazandım arkadaşlar ve ilk ve acil yardım ikinci öğretim olarak. Bu arada ben ikinci öğretimin ücretlerine bakmadım. Çünkü böyle ne bir 200 lira falan biliyordum. Bugün bir baktım 600 lira. Dönemlik 600 lira nasıl vereceğim ben? Özel okulda mı okuyorum? Yıllık 1200 lira mı ne? Yani bir sayfasında 900 lira yazıyor yıllık, bir sayfada 1200 küsür yazıyor. Özel üniversite daha ucuza geliyordu. Bilseydim Trabzon Avrasya yazar. <laughs> 17 milyar. Zaten Avrasya'ya da yazmana pişman oldum. Bir crush'ım da Avrasya'ya gitmiş. Kazanmış yani. Çok pişmanım. Ama sonuç olarak istediğim bölümü kazandım. Güzel bir üniversite kazandım. Yani ağzıma sıçacaklar orada. Ben o boku bir kere yemiştim ama doymamışım. Bakalım sonuç olarak ne olur. Bu arada üniversite kazandım. Gidecek miyim? Şu anlık gitmeyi düşünmüyorum çünkü işe girip para biriktirmem gerekiyor. Yapmam gereken çok fazla şey var. O yüzden donduracağım ama tabii ki de paramedik okumayı çok istiyorum. Ya bahar döneminde ya da ikinci sınıfta üniversiteye gitmek istiyorum. Ama dediğim gibi öncelikle para biriktirmem lazım. Çünkü üniversite okumak gerçekten çok masraflı bir şey. Gümüşhane demeyin. Gümüşhane küçük ama gerçekten orası da pahalı. Her yer gibi. Siz tercih yaptınız mı? Neler kazandınız? Yorumlara yazın. Birlikte konuşalım bakalım.
Benden zeki misiniz? Biraz kıskanayım sizi. Bu arada bundan sonra çekerek mukbang çekmeyeceğim çünkü çok zor. Hem tık çık yapıp hem konuşmak. Benim tercih listem bu şekildeydi. Son bir anlık kararla yapılan tercih listesine göre bence güzel bir tercihe yerleştim. Bu arada Gümüşhane Üniversitesi ile aramda 100.000 fark vardı sıralama olarak ve şok oldum. Hiç beklemiyordum. Ben Ağrı veya Iğdır'dan ümitliydim. Fakat Gümüşhane geldi. Eğer Gümüşhane gelmeseydi ya Artvin ya da Ardahan falan gelecekti. Onlardan sonra o vardı. Çok şükür ediyorum Allah'ıma. Bir de merkezi kazandım yani. Eğer mesela Şiran'ı Kelkit kazansaydı bir yıkılırdım. Ama sonra paramedik olduğu için kendime şey yapardım, avuturdum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.